Selamünaleyküm YouTube değerli aboneler, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, kuşçu camiası. Kupa kızı dumanlı uçtu. Uçmaya devam ediyor şekeri ayna kuyruk. Yerlerde sağda solda işte çatıda tünekliyorlar. Bunların aralarına sade sabuni boz yavru yatacağım. Onlar da biraz geçsin ya. Harbiden geçsin biraz. Nefes açsınlar. Kuşlarda kırgınlık var gene ya. Genç yavrularda, taze yavrularda. Aynen kırgınlık var. Ama bizim mavi yavru kalktı. Helal olsun, o belli zaten ya, onun anası da uçucuydu. Anası ev soydu, babası da iyiydi. Damar Sivas ya onun.
Ama şey yapalım ya. İndirelim yemlerini, sularını vereyim ben. Yesinler ya. Bunlar da hava alsın ya. Kendileri çıksınlar bakalım. Hiç karışmayın. Bak martı geçti. Dur şimdi. Şu kadro oynayacak kadro. Bu mavi de nefes açması lazım. Kapatayım. Her neyse. Bu kadronun arasında aynen. O nefes açması lazım ya mavi. Martılar işe yarıyor işte, böyle kaldırıyorlar. Dördü de tekti aslında o kuşlar. Bu market yok diye böyle attık onları. Bunlara gene o zaman bugün teramisini uygulayayım bu yavrulara. Kan teramisini uygulayalım. Şunun ilacını uygulayacağız gene. Yaşayan yaşayacak, ölen ölecek, kalanlarla yola devam edeceğiz. İnşallah kurtulurlar.
O mavi durmuyor. Cici baş var ya. Fena bir şey olacak ya. Ona da bir teramisin yapayım yine ben. Hadi gelin çıkın hava alın gezin. Aferin dumanlı sana. Mavi çok hareketli ya. Allah'ım maşallah var. Bu kırmızı göz o bizim mavi var bir tane Şahin gibi. Onunla eş, öbür dumanlı da eşekenin kardeşi. İkisinden biri yumurtladı ya bu ya o. Muhtemelen bu da yumurtlayabilir. Bunun sırtı çok şişti. Yani 4 yumurta 3 yumurta varsa ikisi de garanti yumurtladı. Bilmiyorum, belki biri bu biri de o mu yumurtladı acaba? O duvarların şekeri kardeşi yumurtlamadı ne hikmetse. Kuşlar da aşka geldi. Uçası tuttu harbiden.
Bu da fena, bu da alışkın aslında da. Bu da hasta işte, biraz kırgın. Ama da çok ışıklı. Miskinin Allah'ına kurban, o da çeviriyor. Sabuni bugün kendini veremedi ya. Bak boyu çoğaltmış o da. Biraz gel bakayım. Aferin lan kargi. Kargi kovala onları kargi. Arkadaşlar karga kovaladı, hepsi şimdi uçuyor. Böyle böyle karınları da aç zaten. İki yem sallamaya inerler, asker etmezler adamı. Bu kupa kız işte. Zaten uçuşundan, sikletinden belli. Açık uçuyor.
Cicibaş maviyle. Miski. Ya bugün o sabuni kendini veremedi ya. Sabuni ne yaptı öyle? Anlamadım. Niye kendini veremedi o? Susami bile hakkını verir ya. Oğlum Susami sen uçmak istemiyorsun. İkisi de dişli arkadaşlar. Bakalım saat kaç oldu? Miski'nin bugün günü galiba. Oyuna başlıyor ya. Harbiden başlıyor miski. Aferin kız. 15 kuyruk o da. Evet çıkın şöyle gel. Gel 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 gel.
Kuşlar aşka geldi ya, inmiyorlar artık. Kuş serdik altınıza da. Yok, o kuşun göğsüne yumurta yapışmıyor diyor. Bazı kuş göğsüne yumurta yapıştırıyor. Sert mi yatıyor artık ne? Yumurta orada altında yumurtalık yok diye kayıyor muydu? Ne olduysa artık. Şunların yavruyu da çok merak ediyorum ya şunların. Çünkü bunlar mavinin anne baba bu. Bu bizim cici başımızın kardeşi. Dişi tek soy, bunlardan da erkek gelmiyor. Dişi geliyor altlarından. Merak ediyorum o soyu. Bunlardan uçuyor, oynuyor. Bunların da iyi çıkıyor da bakalım sabuniyi bekliyoruz işte. Bunlar sürpriz, iyi çıkacak. Gel kızım gel. Neredesin sen? Gel gel sen de gel. Aferin kızım. Gel sen de mis. Aferin sana. Aferin kız. Kuş güzeli. Can can. Gel oğlum. Hadi kupaksı sen de gel toplayalım. Yemeğinizi verelim. Ver şöyle. Ne kadar kuş varsa dağıtın orayı, saldırın.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun part. Bir de kupa kızını çekeyim. Bu 20 dakika oldu. Bunun yüklenmesi de var şimdi. Bunu kapatayım ben. Yüklenir gerçi bu. Bu gece yükleriz bunu. Ayna kuyrukla kupa kuşu kaldı. Allah'a emanet olun. Part 2'yi çekeyim ben.